Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu emsalsiz fiyatlı çok güzel bir villadayım arkadaşlar. Villamızın satış fiyatı yirmi dört milyon yedi yüz elli bin T L. Bölge emsallerine baktığımız zaman hemen hemen üç yüz metrekare arsa üzerine kurulu, üç yüz metre arsa üzerine kurulu villalarla eşdeğer bir fiyatta arkadaşlar. Bundan dolayı da fiyatımızın beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu bütün villalardan en uygun fiyatlı diyebilirim. Araştırması bedava, buyurun gelin arkadaşlar. Bütün ilan sitelerine, bütün sosyal medyalarda bakabilirsiniz. Villamız beş yüz metrekare Efeler Mahallesi'ndeyiz. Arsa dikdörtgen olduğundan dolayı hem bina oturumu hem bahçe payı çok güzel ve çok yerinde olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz çim detayı e, yapay çim arkadaşlar. Suni bir çim. İsterseniz burayı kaldırarak bahçe olarak kullanabilirsiniz. Villamızın otopark giriş kısmı burada. Üstünü kapattığınız takdirde rahatlıkla bir aracınızı rahatlıkla koyabileceğiniz güzel bir kapalı otopark yapabilirsiniz. Yaya girişi ve araç girişinin bulunduğu nokta bu bölge arkadaşlar. Villanın ön cephesine hakim olan salon, mutfak ve iki adet odamız var. Havuz cephemiz burada. Ortalama yirmi beş metrekare büyüklüğünde güzel geniş bir yüzme havuzumuz mevcut arkadaşlar. Burada ailenizle keyifli vakit geçirebileceğiniz, yan tarafta mutfak alanının hakim olduğu güzel bir bahçe alanımız mevcut. Gel içeri doğru geçelim. Villamız tam müstakil. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu arkadaşlar. Villanın etrafında komple bahçe detayı var. Fakat dediğim gibi suni çim detayımız var arkadaşlar. İsterseniz kaldırabilirsiniz. Bu şekilde olması yeşillik açısından gayet güzel olmuş. Ama ben bahçeyle ilgilenmeyi seviyorum diyorsan kaldır, istediğin gibi bahçeyle ilgilen. Burada herhangi bir e, eksiğimiz yok. Villanın içine girdim. Arka tarafı gezmedim. Gezmemem sebebim şu arkadaşlar. Arkada e, villa yeni bittiği için arkada farklı inşaat malzemeleri var. Kaldırılacak. Ondan sonra yapacağım. Villanın antre alanındayım. Burada geniş büyük bir e, antre alanımız mevcut. Mesela yukarıya bir kablo bırakmışlar. Oradan aşağı güzel bir avize sarkacağını düşünüyorum. Bu villada güzel bir e, opsiyon şansımız da var. Mesela müteahhit firma bize dedi. Beğenmediği takdirde dolabı değiştirebilirim. Atıyorum banyo dolabı. Girdin, ben beğenmedim, değiştirebilirim. Opsiyon şansı tanıyor size arkadaşlar. Villanın içine girdik. Zemin katta bir adet salon, bir adet mutfak ve arkamda gördüğünüz zemin katta bulunan yatak odamız var. Ekstradan da dediğim gibi zemin katta bulunan tuvalet banyomuz da mevcut. Başlayalım tanıtıma. Gel önce salona geçelim. İçeriye girdiğimizde sizin sol tarafınız, benim sağ tarafımda otuz metrekare ile otuz beş metrekare arasında gayet güzel bir genişlikte bulunan bir salonumuz mevcut. Işıklandırma olarak bir kanal içinde spotlarımız dönmüş. Ön cephe hakim olan buradaki sürme kapıdan oldukça büyük bir sürme kapı. Bundan dolayı da ferahlığı gayet güzel. Havuz cephesine hakim olan, e, otopark alanına hakim olan güzel bir ön cephe e, salonumuz mevcut. Burada bir şömine detayımız var.
Işıklarını yaktığın zaman, gece ışığını kapattığın zaman, televizyon izlerken, herhangi bir sinema filmi izlerken gayet güzel bir, e, neşeli bir ortam yaratabilirsiniz arkadaşlar. Yani salon mesela şu şekilde koyduğunuz zaman salon dikdörtgen kısmında olduğu için çok rahat kullanabiliyorsunuz. Oturma grubunu buraya koyduğunuz zaman yemek masasını buraya koyup çok güzel bir şekilde dizayn edebileceğiniz güzel bir salonunuz mevcut. Mutfak kısmına geçelim. Ben bu villada en çok mutfağa vuruldum. Sebebi de şu. Yani e, bir mutfak e, çoğu villada salon olarak salon olarak kullanabileceğiniz metrekarede gayet büyük bir mutfağımız mevcut. Her iki cephede de mutfak dolapları var. Gayet uzun bir tezgah uzunluğumuz mevcut. Kapak sayımız gayet yerinde. Tavana kadar olmasından dolayı da temizliği vesaire bunlar son derece kolay. Zeminde altmış yüz yirmi seramikler kullanılmış. Buzdolabı olarak geniş buzdolabı tercih edilmiş. Yanlarında yine kapak sayımız var. Fırın, mikrodalga, kahve köşesi, işte çay köşesi olarak kullanabileceğiniz güzel bir alanımız da burada var arkadaşlar. Geçelim. Zemin katta bulunan yatak odasındayım. Zeminde yine komple altmışa yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Villanın arka cephesine hakim olan bir yatak odasındayım arkadaşlar. Engellisi, yaşlısı olan aileler için e, en önemli tercih sebebi zemin katta bulunan yatak odası arkadaşlar. Bu villada size bunu veriyor. Fiyatımız yirmi dört milyon yedi yüz elli bin T L. Ara ara söyleyeceğim, atlamayayım. Videoyu beğen, villayı beğendiğiniz takdirde videonun sol alt kısmında bulunan iletişim numarasından beni arayıp bu villa ile ilgili en şeffaf bilgiyi alabilirsiniz. Yatak başını bu şekilde koyduğumuzda dört beş kapaklı gardırobun rahatlıkla sığabileceği güzel bir yatak odamız burada mevcut. Metrekare olarak da yirmi metrekareye yakın güzel bir yatak odası burada var. Zemin katta bulunan yatak odasındayım. Bu mesela şöyle bir artı. Hemen yatak odasının dibinde lavabo koyması misafirin, engellinin ya da yaşlı bir bireyin varsa çok güzel bir seçenek. İçeriye girdik. Bir metreye bir metre güzel bir duş alanımız var. Zeminde altmış altmış seramikler, duvarda da altmış yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Renk olarak renk uyumu, desen kısmı birbirine uyumlu olduğu için son derece bütüner durmuş arkadaşlar. Ee, Hilton banyo dolabımız, havalandırma penceremiz gayet büyük. Duşlamayı mesela bu kadar yüksekte tutması uzun boylu vatandaşlar için de gayet yerinde bir karar olmuş. Üst kata geçelim. Üst kata geçerken yani buradaki merdiven boşluğunu da detaylıca görebiliriz. Burada mesela her iki cephede ayna var. Bu da buraya ekstra bir genişlik sağlamış. Buradaki galeri boşluğu buraya ekstra bir genişlik sağlamış. Gayet güzel bir villa. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu emsalsiz fiyatlı bir villadan bahsediyorum arkadaşlar. Buraları yüksek ihtimalle yapay çiçekle e, desenlendirecekler ama isterseniz mesela bu çakıl taşlarını kaldırıp buraya siz farklı bir şekilde bir kapak koyup burayı bir ardiye olarak kullanabilirsiniz. Üst kata çıktığımızda arkadaşlar gayet geniş bir merdiven detayımız var. Merdiven korkuluğumuz, cam detayı. Burada galeri boşluğunun bulunmuş olduğu noktada bu şekilde bir mini bir holümüz var arkadaşlar. Geldik.
Bu katta neler karşılıyor bizleri? üç adet yatak odası. Bunlardan ikisi balkonlu, biri ebeveyn banyolu. Bir tanesi de arka cepheye bakan yatak odamız mevcut arkadaşlar. Ve ortak kullanımlı tuvalet banyomuz var. Geldik. Sizin sağ tarafınız benim sol tarafımda. Alt kattaki yatak odasıyla aynı cep, pardon, banyo hakim olan, aynı cepheye hakim olan güzel bir tuvalet banyomuz mevcut. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi ve termosifon olarak konumlandırılan yer burayı tercih etmiş. Hilton banyo dolabımız burada. Dediğim gibi beğenmediğiniz takdirde değiştirebileceğiniz seçeneklerimiz var. Opsiyon olarak size müteahhit firma bunu sağlıyor arkadaşlar. Yine duş alanımız bir metre bir metre gayet güzel geniş bir duş alanımız mevcut. Havalandırmamız gayet yerinde. Buradaki tuvalet banyo yeterli büyüklükte. Visan marka gömme rezervuarımız da hemen burada. Geldik. Sağ taraftaki ilk yatak odasına gireyim. Aşağıdaki yatak odası da aynı metrekareye sahip. Zeminde büster burada e, parke tercih edilmiş arkadaşlar. Işıklandırma olarak da şurada hemen tavanın kenarında spotlarımız dön, ters tavan var arkadaşlar. Burada, burada aynen ters tavanda ışıklandırma var. Burada. Spot dönmemiş. Ters tavanda ışıklandırma var. Hemen yatak başını bu şekilde koyduğumuzda dediğim gibi dört beş kapaklı gardırobı buraya rahatlıkla koyabilirsiniz. Akıllı sistem bir villa değil, otomatik panjurlu bir villa. Tek tuşa basarak rahatlıkla panjuru açılmasını, kapatmasına komut verebiliyorsunuz arkadaşlar. Villamız dubleks bir yapı. Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu en uygun villa arkadaşlar. Ön cephe hakim olan bir diğer yatak odasına geldim. Balkonumuz sadece bu odaya özel. Gayet güzel bir balkonumuz var. Havuz cephesine, çim alan detayına hakim bir konumda güzel bir balkonumuz var arkadaşlar. Metrekare olarak da ortalama bir on yedi metrekare civarı, on dört metrekare civarı. Herhalde on dört on yedi metre arası diyeyim ben buraya. Güzel bir yatak odamız var. Yatak başını bu şekilde koyduktan sonra buraya çok rahat üç kapaklı bir gardırobı koyabileceğiniz güzel bir alanımız var. Metrekare olarak gayet güzel. Devam edelim. Bu villadaki son yatak odasına geliyorum. Ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyosunu gösterebilir misin? Benim içeri girmeme gerek yok. Genişliği, ferahlığı gayet güzel. Burada da yine ön cepheye hakim olan mini bir terası bulunan, balkon demek istemiyorum buraya. Mini bir terası bulunan gayet güzel bir yatak odamız mevcut arkadaşlar. Metrekare olarak bir yatak odasından beklentinizi sonuna kadar karşılayacak büyüklükte güzel bir yatak odamız burada var. Fiyatı tekrar ediyorum. Fiyatımız yirmi dört milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde videonun sol alt kısmında bulunan iletişim numarasından beni arayıp bu villa ile ilgili en şeffaf bilgi alabilirsiniz. Şeffaf kelimesini cümlede birkaç defa tekrar ediyorum. Videoda e, tekrar tekrar şeffaf şeffaf diye tekrar ediyorum. Sebebi de şu. Şirket ilkelerimizden en önemlisi şeffaflık arkadaşlar. Çünkü burada güvene dayalı bir ticaret dönüyor. Güvene dayalı ticaretin bir numaralı esaslarından biri de şeffaflık. Siz olun, eşiniz dostunuz olur.
Gönderin, villayı çıplak gözle onlara gösterebilirim. Müteahhit firmayla direkt karşı karşıya oturtturup sizlere şeffaf bir şekilde bu villa ile ilgili pazarlığını yaptırabilirim. yirmi dört milyon yedi yüz elli bin T L bu villanın fiyatı var. dört artı bir, beş yüz metrekare arsa, dikdörtgen bir arsa. Hem bahçesini hem bina oturumunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Emsal fiyatları araştırabilirsiniz. İlan sayfalarını araştırabilirsiniz. Sosyal medyada araştırabilirsiniz. Gayet güzel fiyatlı bir villamız arkadaşlar burası. Bu villanın tanıtımı bu kadardı. Beğendiğiniz takdirde tekrar ediyorum, videonun sol alt kısmında bulunan iletişim numarasından beni arayıp en şeffaf bilgiyi en net şekilde benden öğrenebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde de müteahhit firmayla karşılıklı oturup pazarlığını yaptırabilirim. Bu ve bunun gibi yeni video ve yeni tanıtımlar için beni takip etmeyi unutmayın. Bu villada olmasını düşündüğünüz güzel tavsiyeleriniz var ise yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler arkadaşlar.